Herkese merhaba. Bu videoda da Canva sitesinde logo ve afiş tasarımı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle canva nokta com'a giriş yapıyoruz. Ee, burada Gmail hesabınız varsa onunla giriş yapmanızı tavsiye ederim. Bu normal bir şekilde e, telefon uygulaması olarak da açılıyor. E, ya da masaüstü olarak bilgisayar üzerinden de kullanabilirsiniz. E, şunu söylemek isterim ki telefondan açıldığı zaman bazı şeyler maalesef ki tam olarak gözükmüyor. O sebeple ben telefonumdan bile girmiş olsam masaüstü sitesi olarak açıyorum. Mesela bakın az önce uygulamadan girdiğimizde şu yan taraftaki bölüm görünmüyordu. Dolayısıyla bu şekilde kullanmanız ya da direkt bilgisayardan giriş yapmanız daha çok tavsiye edeceğim bir şey olur. Logo, Logo Maker'ı daha önce anlatmıştım. Ee, bu da yine logo yapımı için de kullanılan bir site. Hemen şurada logolar kısmı var. Daha doğrusu genel olarak konuşalım. Burada sadece logo e, tasarımı değil, farklı farklı tasarımlar bulunuyor. Mesela ne gibi? Hemen şu üst kısımda görebiliyoruz. Afiş tasarımı, logo tasarımı, sunum hazırlayabiliyorsunuz. Instagram gönderisi için fotoğrafınıza efektler ekleyebiliyorsunuz. Masaüstü duvar kağıdı yapılabiliyor. Özgeçmiş, A dört belge, video, YouTube simgesi, inografik, infografik, ben de bilmiyorum, kitap kapağı vesaire, broşür, grafik. Aslında eTwinning projeleri için gerekli olan birçok şey burada var. Kendiniz de buradan inceleyebilirsiniz. Mesela e, en çok kullanılan şeylerden bir tanesi yine fotoğraf kolajı. kolajı. E, fotoğraf eTwinning'de e-safety yani güvenlik sebebiyle öğrencilerin yüzlerinin görünmesi doğru olmadığı için genelde birkaç tane fotoğrafı bir araya getirerek kullanıyoruz. Yüzlerin belirgin olmaması açısından. Dolayısıyla bu kullanılan bir şey. Yine broşür vardı az önce. Bu tarz şeyler çok işinize yarayacak şeyler. Canva sitesi ders yapımı için Zoom gibi kullanılan bir site ve interaktif bir şekilde mesela bir linki öğrencilerinizle paylaşarak oradan onların oraya e, bir şeyler eklemesiyle devam edebiliyorsunuz. Şöyle anlatayım. Benim katıldığım bir etkinlikte öğretmenimiz hazır bir balık şablonu almıştı. Özellikle ilkokul için uygun bir etkinlikti o. Ve o akvaryumu kendileri oluşturacaklardı. Öğretmen hemen chat kısmından, Zoom'daki gibi bir chat bölümü var. O linki paylaştı ve çocuklar hemen o anda eş zamanlı olarak kendi balıklarını, istedikleri balıkları oraya eklemişlerdi. Bu da bizim için uzaktan eğitimi interaktif olarak sürdürmek açısından güzel bir özellik. Şimdi gelelim logo ve afiş tasarımı nasıl yapılır? Hemen zaten üst kısımda gördüğünüz gibi e, logoya bastım.
Burada bizim karşımıza hazır logolar çıkıyor. E, animasyonlu logo, e, oyun logosu, rozet logo vesaire. Buna benzer şeyler var. Eğitim logosu. Karşınıza çıkan şeyler de genelde buna uygun şeyler oluyor. Ee, siz buradan herhangi bir hazır logoyu seçip üzerinde oynama yapabiliyorsunuz. Hemen eğitim logosundan bir tanesine tıkladım. Bizim projemiz geri dönüşüm projesi olduğu için bu ona uygundur. Buradan hemen altta da görebildiğiniz gibi araçlar çıkıyor. Silerek, düzenleyerek e, kendi logonuzu oluşturmuş oluyorsunuz. Daha sonra üst köşede gördüğünüz gibi indir bölümü var. Ona tıklayarak indirebilirsiniz ya da en kolay yolu bazen indir dediğinde e-posta istiyor, e, kayıt ol diyor vesaire, zorlaştırabiliyor. Hemen bunun fotoğrafını ekran görüntüsünü alarak kenarlardan kırpıp uygun bir şekilde eTwinning sitesine yükleyebilirsiniz ya da diğer projeleriniz için kullanabilirsiniz. Geldim afiş tasarımına. Afiş tasarımında da yine afiş bölümüne dokundum. Ee, kendim için uygun olduğunu düşündüğüm fotoğraflardan herhangi birisini seçebilirim. Kendim de fotoğraf yükleyebilirim. Ee, uygun olduğunu düşündüğüm mesela herhangi bir kelime yazarak ona benzer afişler bulabilirim. Bizimki doğa ile ilgili olduğu için doğa yazdım. Karşıma bu şekilde tasarımlar çıkıyor. İçinden herhangi bir beğendiğiniz e, şeyi kullanabilirsiniz veya kendiniz fotoğraf yükleyerek internet üzerinden beğendiğiniz bir fotoğrafı da buraya ekleyerek yapabilirsiniz. Ben şimdi geri dönüşüm projesi olduğu için hazır şablonlardan bir tanesini kullanmak istiyorum. Mesela şu benim için uygun bir afiş olur. Bunun üzerinde farklı farklı yazılar bulunabiliyor. Küçültemedim. Siz bu yazıları e, değiştirebilirsiniz. Düzenle diyerek şöyle. Bizim projemiz eTwinning projesiydi. İleri dönüşüm. Ters oldu. Bu arada e, buraya sadece afişe e, sadece projenin ismini yazmakla kalmayıp şu an telefondan masaüstü görünümü yapmama rağmen biraz zorlanıyorum. Her zaman bilgisayarda daha iyi oluyor. E, aşağıda da yazılar var arkadaşlar. Ben kaydırdıkça o kayıyor. Dediğim gibi bilgisayardan yaparsanız daha iyi olur. Şöyle küçülteyim. Çöpe karşılık nakit programı vesaire yazılmış. Siz buraya bunları silerek okul isminizi, katılan öğretmenin ismini yazabilirsiniz. Afişlerde eTwinning afişlerinde olmazsa olmazlardan bir tanesi eTwinning logosudur. Onu internetten rahat bir şekilde bulup resmi farklı kaydet diyerek buraya ekleyebilirsiniz. Burada ekleme bölümü var. Fotoğrafa bir şeyler ekleyebiliyorsunuz.
Ee, ve okulunuzun isminin bulunması önemli. Bazen bulunduğunuz ilin e, Milli Eğitim logosunun da olması isteniyor. Bunu da yaparsanız bir şey kaybetmezsiniz diye düşünüyorum. Hemen buraya fotoğraf nasıl yükleyebilirim onu da göstermek istiyorum. Afiş bölümüne girdim. Şurada şablonlar, yüklemeler var. Medya yükle kısmına dokunarak ben şimdilik dokunmayacağım. Bakın burada benim daha önceki projelerimde kullandığım resimler var. Öğrenci demiştim az önce size, öğrencilerin fotoğraflarını kolaj yapmamız gerekiyor. Bunları birleştirerek yapabiliyorsunuz. Buradan medya, zaten bunlar yüklenmiş olanlar, yani benim daha önce yüklediklerim. Siz kendi galerinizden buraya yükleyerek daha sonra seçiminizi yaparak kullanabilirsiniz. Bir de kolaj yapmayı göstereceğim. Aynı videonun içerisinde. Tekrar ana sayfaya döndüm. Dediğim gibi burada indirme seçeneği var ama bazen e, zorluk çıkartabiliyor. O yüzden hemen ekran görüntüsü alabilirsiniz. Telefondan girmiyorsanız eğer, e, bilgisayardan giriyorsanız da print screen tuşu var. O da bilgisayarın ekranının görüntüsünü alıyor. Oradan Paint'e aktarıp kenarlarını keserek çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ve hemen şu üst köşeye yazabiliyorsunuz. Kolaj benim en çok aradığım kelimelerden bir tanesi. Burada da yine hazır şablonlar var. Bu hazır şablonlar üzerine fotoğraflarımı ekleyebilirim. Mesela şunu kullanalım. Buradaki yazılar yine e, markalar vesaire, bunlar düzenlenebiliyor. Bilgisayardan girdiğinizde dediğim gibi fotoğrafı direkt bunun içerisine sürükleyerek e, bu şablona oturmasını sağlayabiliyorsunuz. Bazen kayabiliyor, tekrar konumlandırılabiliyor. Onu çok rahat bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum. Şu an benim burada fotoğraflarım çıkmadığı için göremedim. Ama zorlanacağınızı düşünmüyorum. Yazıları silebiliyorsunuz. Yazmak istediğiniz bir şey varsa ekleyebiliyorsunuz. Rahat bir şekilde yapılabilir. Diğer şeyleri de arkadaşlar buradaki e, mesela broşür vardı. Broşür de yine eğitiminin projesinde kullanılan bir şey. E, ya da ne var? E-kitap kapağı var. Bu da yine güzel bir şekilde kullanılabilir. Bunları da kendiniz inceleyebilirsiniz. Özellikle eğitimin için logo, afiş ve kolaj çok önemli olduğu için bunları anlatmak istedim. Zaten biraz süre geçirince her şey de çok açık bir şekilde burada kolayca oluşturulabiliyor. Kendiniz de keşfedebilirsiniz. Teşekkürler.